Evet arkadaşlar, asal sayılar, asal çarpanlar. Bununla ilgili belirleyici soruların olduğu, çok zor olmayan ama yeni nesil soruların mayası olan soruları çözeceğiz. Arkadaşlar bu maya olmazsa yeni nesil sorular da olmaz. Yani yoğurdun mayası gibi. Biz burada şöyle yapmıyoruz ha. Nasrettin Hoca gidip göle maya çalıyor ya tutsun diyor. Öyle bir şey değil. Gerçek maya bu. Yeni nesil soruların mayası olan soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu videoyu izlemeden yeni nesil soruları çözmeyin. Bu videodan sonra ne mi var? Bu videodan sonra bir de şu var arkadaşlar. Yeni nesile geçiş soruları var. Biz her şeyi, inşaatın temelini, katlarını güzel atıyoruz. Arkadaşlar bu yıl boyu kitabımızda soru tipleriyle, kazanımlarla, birbirine bağlayan testlerle mükemmel bir kitap hazırladım size. Onun için arkadaşlar bu videoların hiçbirini Yargı Ders Arkadaşım'da kaçırmayın. Beğenmeyi, abone olmayı, takipte kalmayı, şu bildirim uyarısı var. Bak bir, bir tane bildirim uyarısı var biliyorsun değil mi? Böyle ben video yüklediğimde burada zil diye çalacak. Seni rahatsız edecek o zil ama kalkacaksın, masaya oturacaksın. O zili duyduğunda Serkan Hoca video çekmiş, hemen o videoyu izleyeyim diyeceksin. Hadi gelin o maya sorularla devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi asal çarpan sayısını yorumlama sorularıyla birlikteyiz. Hayırlı olsun. Aşağıdaki kartların üzerinde yazan sayılar verilmiştir. Buna göre bu sayılardan kaç tanesinin bir tane asal çarpanı vardır? Baba size bir güzel bir bilgi vereyim mi? Bomba bir bilgi. Önce bir bomba gelsin şuradan bir. Bombamız patladı arkadaşlar. Gelin o bomba bilgiyi vereyim. O bomba bilgi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bomba bilgi şu. Bakın birincisi zaten bildiğiniz bir şey. Asal sayıların bir tane asal çarpanı vardır demişiz. Eyvallah. Bakın bir örnek verelim. yedi asal sayı değil mi? yediye bölersin bir. Kendisi asal çarpanıdır. Buraya kadar eyvallah. Mesela beş. beşin bir tane asal çarpanı vardır. O da kendisi. E arkadaşlar tamam, asal sayıların bir tane asal çarpanı var ama bomba bilgi de bu. Asal sayıların kuvveti şeklinde yazılabilen sayıların da bir tane asal çarpanı vardır. Ne demek istiyorum? Bakın şuraya yazmışım fıstık gibi asal sayıların kuvveti şeklinde yazılabilen sayılar. Kuvvet ne demek? Üs. Mesela bir asal sayı yaz. Üssünü al. Heh, yirmi beş. Bak yirmi beş asal sayının kuvveti beş üssü iki şeklinde yazılabiliyor. Asal sayı beş üssü iki, yani asal sayının kuvveti şeklinde yazılabiliyor. yirmi beşin asal çarpanlarına bakın, iki tane beş çıkar. Ama bir tane asal çarpanı vardır, o da beştir. Bakın mesela başka asal sayının kuvveti iki üssü beş kaç? otuz iki.
Şuradan iki üssü beşi bir düzgün yazalım. Biraz küçültelim. Heh. iki üssü beş kaç? otuz iki. Arkadaşlar otuz ikiyi çarpanlarına ayıralım. Hop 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 hop. beş tane iki. Yani bir tane asal çarpanı vardır. Unutma, bu bilgi çok önemli. Bak yeni nesil soruların içinde çok çıkıyor. Bunu al odana katla as. Tamam mı? Asal sayıların kuvveti şeklinde yazılabilen sayıların bir tane asal çarpanı vardır. Bunu cebine koyduysan hadi gel yeni testimizi, maya testimizi birlikte çözelim. Evet. Güzelce sildik. Şimdi başlıyoruz. Aşağıda kartların üzerinde yazan sayılar verilmiştir. Buna göre bu sayılardan kaç tanesinin bir tane asal çarpanı vardır? Arkadaşlar kırk dokuz yedi üssü iki şeklinde yazılabilir. Onun için yedidir asal çarpanı. Bir tane asal çarpanı vardır. otuz yedi asal sayı olduğu için bir tane asal çarpanı vardır. altmış dört ikinin altı şeklinde yazılabildiği için bir tane asal çarpanı vardır. on iki on ikinin asal çarpanları ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir, iki ve üçtür, iki tanedir. Onun için kaç tanesinin bir tane asal çarpanı var? Bunun, bunun ve bunun. on ikinin iki tane asal çarpanı var. Aşağıdaki kartların üzerinde yazan sayılar verilmiştir. Buna göre bu sayılardan kaç tanesinin iki tane asal çarpanı vardır? Burada arkadaşlar artık asal çarpanlarına mecburen ayıracağız. Ellerimiz dert görmeden ayıracağız. Gördüğünüz gibi iki ve üç. Bunun iki tane asal çarpanı vardır. Sakın hocam burada iki tane üç var bir de iki var, üç tane asal çarpanı vardır demiyoruz. Buraya geldik arkadaşlar. Burada yirmi dördün iki, iki, iki ve üç, yani bir tane değil iki tane asal çarpanı vardır. iki ve üçtür. Bu da oldu. seksen bire geldik. seksen bir üç üssü dört olduğu için dört tane üç yazarız. seksen birin dört tane asal çarpanı var. Bu olmaz. doksana bakalım. doksanda ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. doksanın da arkadaşlar iki, üç, beş, üç tane asal çarpanı vardır. Kaç tanesinin iki tane asal çarpanı varmış? iki tanesi. Devam. Aşağıda verilen kartın ön yüzüyle arka yüzünde yazan sayılarının toplamının üç tane asal çarpanı vardır. Buna göre bu kartın arka yüzünde yazan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar arka yüzüne D şıkkını yazarsanız otuz, otuz ile on ikiyi toplayınca kırk iki, kırk ikinin asal çarpanlarını da yazarsanız, size bir şey söyleyeceğim ama aramızda. Bak alınma darılma yok. Ya bu hoca da ezberci de demeyeceksin. Kardeşim bak birden yüze kadar üç asal çarpanı olan sayıları, üç tane asal çarpanı olan sayıları şuraya yazacağım. Mantığını da anlatacağım. Ama siz gene de ezberlemeye bakın. Mantığını bilerek ezberleyeceksiniz. Yani olayı mantığıyla ezberlemek ezber değil aslında bir öğrenme modeli. Önce yazayım arkadaşlar. birden yüze kadar üç asal çarpanı olan sayılar, üç tane asal çarpanı olan sayılar.
Yavaş yavaş yazıyorum. Dikkatli, ben de gelin. Dinleyin. Bak önemli bilgi ha. Çok tatlı bilgidir. Bak otuz, altmış, doksan. Hocam nasıl yazdın? kırk iki, seksen dört. Hocam nasıl yazdın? Ezberlemedim kardeşim. Mantığını öğrendim. kırk iki, seksen dört. iki, üç, yedi, iki, üç, on birden altmış altı. iki, üç, on üçten yetmiş sekiz. Kaç tane yaptı? Bir de iki, beş, yediden yetmiş. sekiz tane yapması lazım. üç, beş, sekiz. Tamam. birden yüze kadar üç asal çarpanı olan sayılar bunlar. Hocam otuz, altmış, doksanı şak diye nasıl yazdım? Bak Charlie'nin çikolata fabrikasına gittim. ikiyi, üçü, beşi yazdım. Tamam mı? Şuraya asal sayıları yazdım. on bir, on üç. Bunlardan istediğim kadar kullanacağım ama üç çeşit olacak. Bak çeşit üç tane olacak. Mesela bir tane iki, bir tane üç, bir tane beş aldım yukarıdan. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. Gördün mü? E hocam bunun altına bir iki daha yaz kardeşim, korkma. iki kere üç altı, altı kere beş otuz, otuz kere iki altmış. E hocam niye iki yazdın? Ya kardeşim biraz uyanık ol ya. Kardeşim dedik ya burada iki tane iki de kullansam bunun bir tane asal çarpanı vardır. O zaman buraya altmışı yazdık. E kardeşim şu ikiyi sil. Bak şu ikiyi sil. Buradaki altmışı da silelim. Bir sayı daha üretelim. iki, üç, beş. iki, üç, beşten birini daha koyalım. Bak üç koydum altına. Şuradan kalemimize yazalım hemen. iki kere üç altı, altı kere beş otuz, otuz kere üç doksan. Bak otuz, altmış, doksan. iki, üç, beşten Charlie'nin çikolata fabrikasından ürettim. E kırk iki, seksen dördü nasıl ürettim? Bak ikiyi aldım, üçü aldım, yediyi aldım. iki kere üç altı, altı kere yedi kırk iki. Buraya kırk iki yazabilirsin. E kardeşim başka ne yazabilirsin buraya? Bir altına iki daha yaz. Hocam bunun dört tane asal çarpanı olmadı mı?
Olmadı lan, sabahtan beri bunu anlatıyorum. Kardeşim olmadı.
iki tane iki, bir tane alıyorsun. Çünkü bir çeşit asal çarpan. iki kere üç yedi, yedi kere altı kırk iki, kırk kere iki seksen dört. Sonrasında iki, üç, on biri, iki, üç, on üçü aldım. Sadece iki ile üçü kullanmadım. iki, beş, yedi var yetmişte. Onun için arkadaşlar ezberlerseniz süper olur. kırk iki mesela bakın on iki, otuz daha kırk iki, üç tane asal çarpanı vardır. Cevabımız Denizli oldu. birden yüze kadar üç asal çarpanı olan sayıları ezberledik, not aldık, odamızın duvarına astık. Asal çarpanları iki ve yedi olan, bak asal çarpanları yorumlama sorusu. Asal çarpanları iki ve yedi olan altmıştan küçük en büyük sayıyı soruyor. Neye bakıyorum diyorsanız arkadaşlar bir, şuradaki mikrofon çalışıyor mu? Arada bakmak lazım. iki, kayda aldım mı? üç, şöyle tam ekranda mıyım? Yoksa slayta geçtim mi? Bunları unuttum mu? Bir saatlik video çöpe gidiyor. Hayırlı olsun Serkan Bey, yeniden çözer misiniz diyor. Burada bir yayın yönetmeni var. İsmi Gökhan arkadaşlar. Arada Reels videolarında paylaşıyorum. Geliyor, pis bir gülüş atıyor şöyle bir. Hocam ses kaydetmemiş. Bugünkü bütün videolar çöpe gitti diyor. Ben tabii ki Gökhan Bey yeniden çekeriz diyoruz ve hayata yeniden aynı günden başlıyoruz. Neyse ve selam Gökhan Bey inşallah bunları dinlemeden videoya koymuş olur. Kendi reklamını da yapmış olur arkadaşlar.
Evet, o sinsi sinsi gülüşleri biliyorum Gökhan Bey. Neyse devam. Asal çarpanları iki ve yedi olan altmıştan küçük en büyük sayının rakamları toplamı kaçtır? Arkadaşlar Charlie'nin çikolata fabrikasına gidiyorsun. ikiyi yediyi alıyorsun. Başka bir şey kullanmıyorsun. Kullan kardeşim. iki ve yediyi kullan. Bak iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere yedi elli altı. Aa, altmıştan küçük sayıyı buldum. altmıştan küçük en büyük sayının rakamları toplamı. elli altının rakamları toplamı beş artı altıdan on bir. Hayırlı uğurlu olsun camiamıza. Asal çarpanlarının toplamı on beş olan iki basamaklı en büyük sayı. Asal çarpanlarının toplamı on beş olan. Bak kardeşim git Charlie'nin çikolata fabrikasına. iki, üç, on bir, on üç, on yedi. beşi atladım, yediyi atladım. Şuraya yazayım beşi. Ya iyi, iyi baştan alayım dur. Çat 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 çat. iki, üç, beş. yedi, on bir, on üç, on yedi. Asal sayılar diyor ki toplamı on beş olacak. Bak iki ile on üçü alabilirim. İstesem ikiden fazla da kullanabilirim. Sonuçta iki ile on üçün toplamı on beş. E hocam bu sayının asal çarpanlarının toplamı kaç? Bununki de on beş. E hocam iki tane iki var, on yedi olmuyor mu? Olmaz. iki ile üçtür bunun asal çarpanları. onun için on beştir. iki kere on üç yirmi altı. iki kere iki dört, dört kere on üç elli iki. Bak on beş olan iki basamaklı en büyük sayı ve en küçük sayıyı soruyor arkadaşlar. Başka on beş olan var mı? Bakalım. beş, yedi daha on iki. üç daha on beş çarpınca çarpılırız. <laughs> Haha. üç, beş, yedi alınca iki basamaklıyı geçiyor çünkü on beş kere yedi yüz beş oluyor. Bu olmaz. Bize iki basamaklı lazım. iki, iki, on üç var. Başka toplamlar on beş olan yok mu ya acılar? on bir ile iki on üç yapıyor. Başka da yok arkadaşlar. Demek ki iki ve on üçü kullanarak ya yirmi altı ya elli iki, toplamı da yetmiş sekiz yapar. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Ay bu ne kirli bir masa oldu. Ne kirli bir masa oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi asal çarpanlarda bedava olan beynimizi kullanıyoruz. Türk milleti olarak biz fazla bedavayı sevmiyoruz aslında. Bedava olunca kıymetsiz oluyor. Şurada bedava dershane yaptık. Size bedava ders anlatıyoruz. Türk harika hazırlanmış bir kitap var. Arkadaşlar kitabın yazarı bedava ders anlatıyor. Ne yapacaksın? Notları alacaksın. Bedavadan taktikleri alacaksın. Asacaksın duvara. Bize de dua edip çalışacaksın. Duanı da esirgeme ha. O kadar da değil. Allah razı olsun Serkan Hoca'dan de. Asal çarpan sayısı bir olan altmıştan büyük en küçük sayının. Asal çarpanların sayısı bir olan sayılar. E, altmıştan büyük en küçük sayı. Arkadaşlar rakamları toplamı kaçtır? Asal çarpan sayısı bir olan sayılar ya asal sayı olacak. altmıştan büyük asal sayı kaç var? En küçük sayının asal çarpan sayısı bir olan altmıştan büyük en küçük sayının rakamları toplamı kaçtır? altmış bir asal mı arkadaşlar? Asal. E, altmış birin bir tane asal çarpanı var. altmıştan büyük en küçük sayı demişiz. altı artı birden cevabımız Bursa olmuş oldu. Asal çarpan sayısı bir olan ondan büyük asal olmayan en küçük sayı. Bak asal olmayacak. Arkadaşlar asal çarpan sayısı bir olan sayıları hatırlıyor musunuz? Taktiğini verdim videonun başında. Asal sayıların kuvvetinin bir tane asal çarpanı var. Mesela arkadaşlar iki üssü dört on altı. Ondan büyük asal olmayan ve asal çarpan sayısı bir olan sayı on altıdır.
Rakamları toplamını soruyor. bir altı daha, cevabımız da yedidir. Bu kadar. Bu kadar. Ne arıyorsun kardeşim başka? Devam. Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılabilen sorular. Gördüğünüz gibi yeni nesil soruların mayalarını çözmeye devam ediyoruz. A ve B arkadaşlar birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere K eşittir A çarpı B üzeri üç. Demek ki A ve B yerine asal sayıları koyacağız. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi gibi asal sayıları koyacağız. K'nın en küçük değerini sormuş. Tamam kardeşim, B yerine küçük bir sayı verelim. iki verelim. Şurada B yerine iki yazalım. A yerine de en küçük sayı üç yazalım. iki tane asal sayı yazmış oldum. Peki niye B yerine üç yazmadım? Çünkü kuvveti var ya, daha küçük istediği için. iki üssü üç sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. Cevabımız yirmi dört oldu. Sade, basit düşünüyoruz. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Mantık belli. Sorunun sonuna git. Yazılabilecek en küçük K doğal sayısı kaçtır? A, B, C asal sayı. E kardeşim üssü üç olana küçük sayıyı ver. iki üssü üç, C yerine ikiyi ver. Üssü küçük olana bir yerine üçü ver. Diğerine de beşi ver arkadaşlar. A yerine beş yazdık. B yerine üç yazdık. C yerine de iki yazdık. Arkadaşlar şimdi geriye kaldı. Ne kaldı? Çarpma. sekiz, dokuz ve beş. dokuz kere sekiz yetmiş iki, yetmiş iki çarpı beş sayı üç yüz altmış üç. Bu kadar. Ne arıyorsun? Ne? Ne arıyorsun yani başka? Arkadaşlar K ve M iki basamaklı iki doğal sayıdır. Olduğuna göre K artı M'nin alabileceği en büyük değer. Şimdi K, M iki basamaklı iki doğal sayıdır. Tamam arkadaşlar, demek ki iki doğal sayıdır. K artı M'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar A yerine bir yazsak. Burası iki oldu. E, A ve B farklı sayılardır demiyor. Buraya da bir yazsak. iki kere yedi on dört. Ama en büyük değerini soruyor. B yerine iki yazarsak burası kırk dokuz olur. yedi üssü iki kırk dokuz. iki üssü bir de iki. kırk dokuz çarpı ikiden K eşittir doksan sekiz. Geldik M'ye. Buraya bir yazsak iki kere üç altı. Buraya da bir yazsak altı kere beş otuz. Biraz kısa kaldı. D yerine mecbur bir yazacağız. iki yazınca yirmi beş çarpı üç yetmiş beş. Diğerine sayı kalmıyor. Arkadaşlar buraya iki yazsak, iki üssü üç yazsak fazla geliyor. iki yazsak iki üssü iki dört. dört kere üç on iki. on iki kere bak gitmiyor. Heh. on iki kere beş de altmış oluyor. M de altmış oluyor. Atmasın da altmış işte. doksan sekizde altmışı toplayınca da yüz elli sekiz yapar. Haberiniz olsun. Burada ne yaptık? iki üssü iki dört aldık, üç aldık, beş üssü birden beş aldık. Burada ne aldık? iki aldık, yedi üssü iki kırk dokuz aldık. Çarptık doksan sekiz yaptı. Sayılarımızı bulduk. Cevabımızı da bulduk. Enerji düşmesin. Bak enerjiniz düşüyor gibi. Gelin. Az kaldı. Güzelce dinleyin. Sabredin.
Yıl boyu kitabınız karşınızda olsun. Mantığını kurarak kitaptan ben anlatayım siz çözün. Ben anlatayım bir de siz çözün. Süper olacak, süper. Bak L G S'de ilk konuyu çok iyi öğrenenler gerisini getiriyor. İlk konunun mantığını benle birlikte anla, uçacaksın. Hadi gelin bakalım. yüz kırk üç, on bir çarpı on üç. Buna göre bu sayılardan kaç tanesi asaldır? doksan bir. Asal gibi görünen asal olmayan sayı elli bir. üçe bölünür. üç çarpı on yedi. elli üç asal sayıdır. Hayırlı olsun. Kaç tanesi asal sayıdır demiş bir tanesi. Asal sayıların kaç tane asal çarpanı vardır? Asal sayıların bir tane kendisidir asal çarpanları. Aşağıda birden elliye kadar doğal sayıların yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Hayırlı olsun. Bu kartların üzerinde yazan sayılardan asal olmadığı halde bir tane asal çarpanı olanların sayısı kaçtır? İşte asal sayıların kuvveti, bomba bilgiyi kullanacağımız yer geldi. iki üssü iki var, iki üssü üç var, iki üssü dört var, elliye kadar iki üssü beş var. üç üssü iki var. Asal olmayacak ya, üç üssü bir onun için almıyorum. Hani üç üssü bir yazsam üç, üç asal. Burada ne diyor? Asal olmadığı halde bir tane asal çarpan olan asal sayının kuvvetlerini buluyoruz. üç üssü üç, üç üssü dört, seksen bir geçtik. beş üssü ikiyi aldım yirmi beş. beş üssü üçü alamam. yedi üssü ikiyi aldım kırk dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Mantığını kurdunuz mu? Mantığını kurduysanız sıkıntı yok. Bak baştan tüm soruların mantığını, kalıbını verdim. Evet, bu kadardı. Sevgili öğrenciler, videomuz bitti. Hangi testi çözdük? Asal sayıların mayasını, mayasını, asal çarpan, asal sayılar konusunun mayasını çözdük. Şimdi yeni nesle geçiş testine geçeceğiz. Ben burada sizi bekliyor olacağım. Her tıkta Yargı Ders Arkadaşıma abone olup uyarıları açtığınızda, kanala geldiğinizde ben burada olacağım. Matematikle ilgili bütün sorunlarınızı çözeceğim. Size söz. Bakın söz veriyorum size. Matematikle ilgili şu videoları izleyin. Hiçbir derdiniz kalmayacak. Al kucağının altına yıl boyu kitabını. Daha bir de size kamplar yapacağız. Ara tatillerde kamplar yapacağız. beş günlük bitirme kampı yapacağız sıfır tolerans kitabımdan. Akıllı defterden yine konu anlatımı yapacağım. Onun için burada kalın, beni dinleyin. Matematikle ilgili her derdinizi çözeceğim. Söz. Bana güvenin, rahat olun. Görüşmek üzere.